Hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bize Berkay Uras geldi. Benim evime geldiler. Her hafta buluşuyoruz. Fakat biz onlarla Minecraft oynadık. Sizin bir haberiniz yok. Sizin sadece örümcek oyunu oynadığın Uras'ın ve birkaç tane VR oyununun haberiniz var. Fakat biz Minecraft oynadık ve bir hardcore dünyası, bir hayatta kalma dünyası oluşturduk. Ve oyunu bitirmeye çalıştık. Fakat bunu bir gecede yapmamız imkansızdı. Gece 6'dan 11'e kadar Minecraft oynadık. Ve yapabildiğimiz şeyi size göstereyim. Yapabildiğimiz çok da bir şey olmadı. Hiç yaratıcıya geçmedik. <clears throat> Futtirik Partisi. Yok, bu değil. Heh, Beyin Muhammed. Futtirik Partisi bizim Berkay'la kendi dünyamızda yaratıcı zaten. Full hayatta kalma da değil. Beyin Muhammed'in. Evet, adı böyle. Yani yapacak bir şey yok. Fakat arkadaşlar, çok çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Evet, yapabildiğimiz tek şey bu kadardı. Arkadaşlar işte bu kadarını yapabildik. Köy vardı, zil çaldım ben. Aslında bu evi ben yaptım. Bir sürü şey topladık madenden. Kil. Sonra tuğla falan yaptım ben. Tabii kömür kıtlığımız var. Bu arada killeri pişireyim. Ama Uras'ı evden attık. Çünkü Uras bayağı bir kötü davrandı bize. Ama şu çişli yatağı Uras'a verebilirim. Evet. 3 kişi bu evde yaşadık. Fakat çok da gelişemedik. Bakın gördüğünüz gibi. Berkay cam yaptı kum bulup. Ama burada bayağı bir iyi şeyler var aslında arkadaşlar. Şimdi ben bayağı bir şey yaptım burada. Bayağı bir demir buldum. Çok iyi maden var. Direkt ilerleyelim ya. Nerelerdeydi orası? İşte 5.30-6'dan beri 6'dan 11'e kadar. Aslında biz daha önce Uras'la kasıldık. Berkay daha sonradan geldi. Berkay'ın o yüzden çok da bir şey yok. Fakat envanteri koru kapalı olduğu için Uras'ın, yani o yüzden bu kadar fazla kılıcı var. Bu arada şu kılıcı Uras'tan çaldım. Arkadaşlar dün bir tane demirciden köyde var ya, bir tane demirciden o kadar iyi şeyler çıktı ki bir sürü kazmayla şey çıktı.
Şimdi bir tane maden vardı ya. Diğer tarafta mı kalıyor? Bir ara envanteri koru kapalıydı, sonra açtık çünkü bayağı bir ölüyorduk. Hele Uras <laughs> bayağı bir ölüyordu yani. O yüzden arkadaşlar şuradan bak, kamera düşmesin yeter. Ya da dur. Kamerayı koymak için daha iyi bir yer bulabilirim aslında. Ya da arkadaşlar ya başta koy. Şuraya siz gene bir geç. Buradan düşmüyorsunuz zaten. Heh. Şöyle. Tamam. Sadece birazcık daha kaydırdım. Ya bakın biz Berkay'la bayağı iyi bir şey bulmuştuk maden. Bakır mı, ciddi misin? Ben altın kazmıştım. 4 tane. Ham altınım vardı. Pişirdim. Bu arada gün batıyor. Biz hangi modda oynuyoruz? Normal hayat. Tamam. 6 gün olmuş. 100 dakikadır oynamış o zaman. Oyun, evet aslında Uras bayağı bir yer oynadı. Berkay bir yerden korktu. 11 tane kömürüm varmış. Ben bunları niye eve koymadım? Sanırım Berkay, bakın arkadaşlar, Berkay eve sürekli creeper çekiyor. Berkay creeper'larda çok sakar. Ben şu an maden bulmaya gidiyorum. Burada bir domuz var. Şu ana kadar karşıma bir canavar. Ya zombi köylüler vardı ya bayağı bir. Bazı yerleri yanıyor. Dur bir dakika. Ben bu obsidyenleri de neyden? Demirciden buldum arkadaşlar. Buraya ama su lazım değil mi? Kovam yok. Kova yaparım aslında da. Madeni bulayım yeter ki. Bir şey yapmıştım meşale de. Ay. O meşaleleri yapmak için ne kadar uğraştım ben. Ananı! Patladı mı? Enderman. Ya bak dün Enderman öldüm. Bayağı bir sinirliyim. Oyunu bitirebileceğiz mi sizce? Bence bitiremeyeceğiz bu video. Bu videoda hayatta bitiremem ben bu oyunu. 2 hafta sonra anam bize tekrar geliyorlar. Bir dahaki hafta Uraslara gidiyoruz. Benim PvP iyidir. Çürük et mi? Al. Saldırmayacağım ama bunlara. Çok zombi var. Kask yerine keşke pantolon yapaydım ya. Koş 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 koş.
Hop. Hop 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 hop. Koyun filan ölmüş burada. Kurtlar var. Kemik. Hayır. Kemiği şey yap. Kurtçuk. Lan iki tane mi kurt var senin içinde? Bir dakika ama ben şimdi demek ki yanında kemik bulundurmalıymışım. Sen kimsin lan? Ya ben Uras'ın kemiklerini çalmıştım. Sandığına koydum. Burada da bayağı bir kurt var. Bu çok kötü oldu işte bak. Bu bayağı bir kötü oldu. Alın yün. Çok kötü oldu bu. Dur şimdi. Burada koyunları bunlar öldürmüş de. Meşalem biter. Ben ama maden için çok lazım oluyor meşaleler. Tamam. Ben ölmem lazım benim. Evet, öldür beni Creeper. Ben de Creeper arıyordum. Aa, öleyim artık. Aa, zombi vardı şurada. Creeper gel lütfen. Gel. Envanteri koru açıktı değil mi? Ya ben niye burada doğuyorum? Ya Berkay oraya bir şey yapmış. Berkay yüzünden orada doğuyorum ya. <laughs> Yeniden doğmak. Oynanan gün sayısı 7. Aa, bak kemik almayı gene unuttum. Sinirleniyorum. Şöyle bakır bayağı bir toplamıştım. Bakır hiçbir şey. Arkadaşlar ben size o madeni göstersem var ya hayran olursunuz. Bak şimdi burada gereksiz olan şeyler var. Kemik nerede? Bak 3 tane kemik varmış. Hatta 3'ünü de alayım. Bayağı bir lazım olabilir. Bence başka bir şeye gerek yok. Bir steak'i tamamlayayım mı? Bayağı bir sopa yapmıştım ha. Yay. İskeletin yayı vardı. Aman ne yapacağım yayı. Burası da şey yapalım. Ya yatak olması lazım bir tane daha. Heh. Bak şu çişli yatağı şuraya koy. Biz onu çişli yatak diyoruz arkadaşlar. Şuraya beyaz yatağı koy. Hepimizin yatağı beyaz var. Bak karış. Berkay çok yatakları da kırıyor Berkay. Minecraft oyuncusu gibi davranmıyor. Ya birisi benim tabelamı çalmış. Kesin Berkay çaldı. Lan bitmedi değil mi hepsi? Dur güzel tuğla. Tamam kalsın o kadar kömür bari. Koy şunları da. Tamam yeter.
Yeter abi yeter. Hiç gerek yok. Ben orada yemek pişireceğim. Daha şey yapacağım. Patates mi pişirsek? Ha. Gerek yok. Berkay'ın ocağında 10 tane kömür kalmış. Arkadaşlar ben kil toplarıyla şuradakileri birleştireyim mi? Bak 2 tane kil topu var. Tamam, şimdi benim tekrardan oraya gitmem lazım ama madeni de bulmam lazım. Lavın oraya doğru gidiyordum. Ya Berkay buraya bir sürü kil koymuştu. Evet hatırlıyorum. Lan. Bir dakika oğlum, Berkay kili oraya. Ya yağmur mu başladı ya? Ay zor genişi trayza. Koş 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 koş. Bak o taraf. Dur bakayım. O büyük madeni bulacağım galiba. Yatağım kırılırsa çok zor olurum. Bir tane açlığım gitti bile. Meşale var. Tamam. Dünden hatırlıyorum ben burayı sanki. Hayır ya, burası o kötü maden. Köyün orada mıyım ben? Örümcek gelme. Ya buradaymışım ya. Burada hiç yok. Burada hiçbir şey yok. Burası taş kasılmak için. Hatta Berkay burada bayağı bir taş kasılmıştı. Hayır. İskelet. Ya al şunu. Bak istemiyorum ben bunları. Canıma değsin. Ya hayır ya. Yayın yok değil mi? Yok. Tamam lan. Baltayla vuracağım seni. Ya zombine mi gelmiş? Ben buradan gidiyorum evet. Burada çok canavar var. Hiç canavarlarla uğraşamam. Ya benim o madeni bulmam lazım. Hadi bu videoda bulamazsam diğer videoda bulayım ama size net göstereceğim ben orayı. Açlık. Çok neyse daha çok gitmemiş o kadar da. Koş. Ya canım da azaldı. Yağmur yağıyor şimdi.
Koş koş koş. Vallahi bir saldıracağım iskelete, görecek gününü. İnek var. Hiç. Neredeyim ben şu an onu da hiç bilmiyorum. 100 abi 100. Boğulmuş var mıdır burada? Şu an boş boş geziyorum arkadaşlar. Ya yapacağım şey. Bayağı bir yağmur. Bayağı bir yağmur başladı. Ben ölsem mi acaba, ne yapsam? Öleyim gitsin be. Balık. Öldürdüm. Aldın mı? Neyse. Taş. Hiçbir işime yaramaz. Toprak sadece çıkmama bir yerlere işe yarıyordu yani. Hiçbir işime yaramaz. Harita. Burası köyün haritası ama. Bu bana belki lazım olabilir. Yemek. Bakırları mı pişirseydim? Oo. Şu tuğlaları Uras çalarsa var ya.
Kazmam kırılıyor ya. Dur bakayım. <laughs> Yanıma bir tane ok alayım. Ver. Bu bana bayağı bir lazım olur. Bir okum olsa bile. Ben iskelet öldürüp daha çok ok alacağım bu arada. Şimdi bir tane daha şey yapsam mı? Demir kazma da ben demirciden almamış mıydım? Aha bak bir tane daha varmış. Hatta iki tane daha varmış. Gerek yok. Taş kazmayı Berkay'a verebilirim. Aslında. Şimdilik iyi. İyi ya. Tamam. Şimdi tekrardan şu taraflara doğru gideceğim ben. Bak yine o. Yine o salak yer. Buldum. Yes. Aslında evimize baya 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 bir yakınmış. Arkadaşlar. Ah. Bakın ben oraya taşlar yapmıştım. Şuraya bir iniş. Hop güzel. Aa evet, burayı ben yapmışım. Demir vardı burada. Bakır mı vardı, demir mi vardı? Bu açlığımda o kadar da gitmedi. Burada elmas vardı galiba ya. Ben buraya bayağı iyi. Heh. Çok iyi burası. Şimdi elime meşale alayım. Şuraya bir meşale. Örümcek var. Vurur muyum lan burada? Altın. Şurada. Yemek yiyeceğim. Yesem mi yemesem? Ay yiyeyim. Canım da olsun. Güzel. Bakırın. Bakır mı o demir? Bakır. Bakır hiçbir işime yaramaz. Zombi var aşağıda. İskelet var. Tamam lan. Orada bak çok iyi şeyler var. Keşke toprağımı bırakmasın. Ya niye ben... Kimsin lan?
Zor olursun. Zor olursun böyle de. Şöyle gitsem diyorum. Vuruyor ya. Çok pis vuruyor bir de. Ölürsem çok sinirlenirim. Altın. Güzel. Altın. Güzel. Bak şuralara. Adam ol. Ya istemiyorum şunlara bak. Örümcek gözünü de istemiyorum. İpi de istemiyorum, tamam mı? Elmas bulur muyum acaba? Demir. Güzel. Yarar işimize. O şu an bu buradaki en iyi seed olabilir yani. Elmas bulsam var ya. O bu arada burada bayağı bir demir varmış. Uras almadan hemen çalalım hepsini. Güzel. Artık burada da bir şey yok galiba sanki. Ya yok diyorum, bir şeyler çıkıyor. Bu ne biçim şey ya? Ohoho. Baba piro. Arkadaşlar elmas bulursam aşırı iyi olur. Redstone tozu almayacağım. Bakır almayacağım. Bakır var. Koydum, bakır var ama. Bakır. Çakıl falan filan. Aha. Gözümden kaçmaz.
Aldım. Neyse. Orada iki tane daha vardı ama onları da almama gerek yok. Acıkmışım bayağı bir. Yememe dikkat ediyorum. Bir şey yok. Tamam, gidebilirim. Şimdi diğer yerlere de gideyim. Bayağı bir şey vardı bu arada. Ya bak, demirleri her yere koymuş adamlar. Çok iyi. Daha fazla mı? Tamam, bana uyar. Demir kıtlığına bir son da benim kömüre ihtiyacım var. Çok az kömürüm vardı. Tamam, bakın şöyle gidelim. Yahu yeter. Şimdi demir pantolonla yaparım. Buraya ben daha çok meşalem yokken burayı ilk Uras'la ben buldum. Heh, bakın burada bir sürü kil var zaten. Derelerde de var. Creeper. Bir de patlamasını istedim. O bir dakika lan, biz buralara hiç gelmedik. Yes be. Bu yüzden yanımda öyle saçma sapan bloklar bulunduruyorum. Ya yeter be. Saçma sapan bloğum bitti, ne yapacağız? Vallahi saçma sapan bloğum bitti. Taş var doğru ya. Patlama. Hayır. Arkadaşlar 24 dakikadır kayıttaymışım. Bu arada gece olmuş. Uf. 42 tane. Mis gibi. Şunları da şöyle alalım. İlk önce tabii ki de altınlardan başlayacağım. Yat.
O mis gibi uyudum. Şimdi tekrardan aynı yöne doğru. Zombiler falan yanıyor. Lan yansana. Evimin hemen yanında böyle bir şey olması bayağı iyi. Ama buraya iniş! Hayır ya. İniş çok sıkıntı buraya. Atlasam ne severim bu arada. Kazalım. Bye. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bye bye. Dur. Yanından doğayım. Bye bye.